Yani o örtü minder oldu. Hem de çok da güzel bir minder oldu ama değişen hiçbir şey olmadı. İşte kırlent neyse. Değişen hiçbir şey olmadı. Bu çocuk yine gıcık oluyor bu örtüye ya. Allah aşkına şuna bakın. Bak bir de ısırıyor, atıyor böyle kafayı sallıyor. Bak bak. Ne istiyorsun oğlum sen bundan? Şimdi öbür tarafını çevireceğim de korkuyorum, tırnak takıyor. <laughs> Ya Yaman ya. Aa, kendi çeviriyor ki zaten, atar şimdi yere onu.
Ha, istemiyor, o rengi istemiyor.
Aa, yok rengi sevmiyor. Ay şaka gibi. Aa, sürüklüyor. Sen nasıl bir şeysin? <laughs>
Öldüreceğim onu, öldüreceğim.
Ay.
Bak hepimi bozuyor.
Anne kızıyormuş. Aa, kapımı çaldı. Baba baba baba. Ne yapıyorsun? Aa, hadi canım. Ha gayret. Bak vallahi yarıya kadar getirdi bak. Düştü düşecek. Yaman. Pati de orada bak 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 tutmuş. Hey. Ya ne zannediyorsun onu? Düşman değil o ya. Aa, düşman gibi saldırıyor. <laughs> Yaman. Haydar, sen ne düşünüyorsun oğlum bu konuda? Hı? Aşkım? Haydar'ın hiç umurunda değil. Ama Yaman çok enteresan. Bak düşürüyor, düşürüyor. Hem düşsün istiyor hem de düşmesin istiyor. Yani aynı anda iki şeyi istiyor. Çok garip bir çocuk. E dön de arkasına bakalım ya. Yaman. Ha, yapıyor. Aa, sinirlendi. Ha.
Allah!
Ha. Ha.
Ay ne istiyor kız bundan o?
Ay tövbe estağfurullah, çok kızıyor buna. <laughs> Ay affedersiniz, tutamıyorum kendimi. Çok komik bir ses çıkarıyor. Hmm, yapıyor, kızmış. Köpek sesi çıkarıyor ya bu. Gel de gülme, tövbeler olsun. Aa, deli ya, deli. Vallahi deli. Gitme mi diyor acaba ona? Oğlum bırak.
Ay bırak bir alkış.
Bırak. Ha bırak. Bırak. Bıraksana. Bak. <laughs> Düştü.
Aman Allah'ım, şimdi de Haydar'a sardı. Bak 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 bak. Hii, hayır hayır. Haydar. Bunlar bunu yırtar anne. Birazdan gider bu. Aa, Haydar üstüne yattı. Şu an sinirden ölüyor Yaman. Sinirden ölüyor bak. Aa! Maya neredesin? Göremiyorum seni, gel. Kadraja gir baby. Kalk diyor, altına bakacağım. Ay nasıl kavga ediyorlar ya. Çok komikler ya. Ee, ne oldu? <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kaptılar mı? <laughs> Ne oldu? Attın mı hemen tırnakları? Tabii ki. Güzelim şey anında gitti. Baksana. Maya ne var Maya? Haydar kalk oynasın hadi kalk. Kalk. Hadi oğlum kalk. Aha vurdu. <laughs> Vurdu. Aa, kameraya da saldırıyor aldım diye. Bak bak. Sen niye böyle oldun ya? Niye çirkefleştin sen, çirkinleştin böyle? İstesen de olamazsın ama. <laughs> Savaş ganimeti gibi nasıl toplandılar tövbe. Pentagram oluşturdular. <laughs> Maya biraz da sen bak tadına hadi kızım. En azından sen yatıyordun üstünde. Yok bu çok sinir oluyor buna. Gerçekten sinir oluyor ya. E, e, ne oldu Maya? E, e. Ne yöne çevirsem de bunu ben ısırsam götürsem çekiştirsem diyor bak. <laughs> Şeklini şemalini yedimin çocuğu ya. Heh. Tamam, bitti mi oyunun? Bitti mi? Bana da sinirin geçti mi? He? Yok hiç geçmedi. Sinirlendi bak. Ama geldi annesinin yanına bal küpüsü. Aa ısırma. Aa ısırıyor. Beni ısırıyor. Aa bu çocuğa ne oldu be? Oğlum.